Apandisit nedir? Kimlerde bulunur doktor bey?
Hemşire Hanım, siz de çok güzel sorular soruyorsunuz. Hakikaten toplumda çok yaygın iki tane hastalıktan bahsettim. Bir tanesi reflü, diğeri de apandisit. Apandisit kimlerde gözüküyor? Gençlerde gözüküyor. Genelde 15-16'dan 60'a kadar, 50'ye kadar olan insanlar çok gözüküyor. İleriki yaşlarda ve çok gençlerde çok fazla gözükmez. Apandisit nedir diye soracağız. Her karın ağrısı apandisit midir? Her karın ağrısı apandisit değildir ama apandisit her karın ağrısını taklit edebilir. Her karın ağrısında apandisit düşünmek gerekir. Apandisit ya bağırsak, kalın bağırsağın birleştiği noktada kör bir bağırsak var. Kör bir bağırsak değişik sebeplerden dolayı tıkanması oluşan bir iltihap. Bu apandisitin ucu ona uygun bir belirti verir. Yukarı doğru uzarsa safra kesesi hastalığı, ortaya doğru uzarsa mide hastalığı gibi, aşağı doğru uzarsa kalın bağırsak rektumun hastalığı gibi ya da kasıklara doğru değişik uzanırsa özellikle bayanlarda yumurtalık hastalığı gibi, pelvienflamatuar hastalık gibi hastalıkları taklit edebilir. Apandisit en çok neyle karışır? Apandisit en çok ülkemizde Akdeniz havzasında yaygın olan familial Mediterranean fever denen FMF hastalığıyla karışır. FMF hastalığı olan insanlar boşu boşuna bazen apandisit ameliyatı olmaktadır. Aslında bunlar boşu boşuna olmuyorlar. Gerçekten apandisit olduğu zaman da FMF deyip atlanabiliyor. Apandisit patlamasına sebep olabilir. FMF'li hastalarda ben profilaktik olarak apandisit olmadan apandisit ameliyatı olmalarını öneririm. Apandisitin belirtileri nelerdir? Apandisitin olmazsa olmazlarından bir tanesi iştahsızlıktır. Bir insanın iştahı var. Apandisit demek biraz zordur. Biraz daha dikkatli bakmak lazım. Eğer apandisitin ulaşımı, ucu peritonun arkasına ulaşıyorsa o zaman belki iştahsızlık olmayabilir. İştahsızlık %90'dan fazla iştahsızlık olur. İkinci belirti ağrı. Olmazsa olmazdan birisi ağrı. Ağrı nerede olacak? Göbek çevresinde başlar. Bu ağrı daha sonra sağ alt kadrana doğru lokalize olur. Ağrı var. Başka belirtisi nelerdir? Eğer bu apandisin ucu idrar yollarına yakın bir yerde ise idrarda kan gözükür, böbrek taşı gibi gözükür. Eğer apandis ucu yumurtalıklara yakınsa kadın hastalıklarına benzer, yumurtalık hastalıklarına benzer belirti verir. Apandisin belirtilerini toparlarsak: 1. Birincisi iştahsızlık. 2. Ağrı. Ateş. Hastada ateş çıkacak. Eğer patlamışsa çok daha yüksek ateş çıkacak. Ayrıyeten iştahsızlığın yanında hasta bulantı ve kusma da olacak. Peki bunlar hastalığın belirtileri. Teşhisi nasıl koyarız? Teşhisi eskiden hikaye dinleyerek, muayene bulgularıyla, fizik muayeneyle koyardık. Günümüzde teknoloji gelişti. Ultrason yapıyoruz. Ultrason da yeterli cevap vermezse tomografide %100 tanıyı, teşhisi koyarız. Tedavisi iki türlü olur. Daha doğrusu tedavisi tektir, ameliyattır ama ameliyat iki türlü olur. Bir, açık ameliyat, klasik ameliyat. İkincisi kapalı ameliyat. Laparoskopi. Bu ameliyatlarda apandis alıyoruz, çıkartıyoruz, hasta kurtuluyor. Sabah alırsak akşam taburcu. Kapalıyı tercih ederiz. Eğer çok perfora ise, çok patlamışsa, karın içinde yapışıklar çok fazlaysa, kapalı yapılamamışsa açığa geçilebilir.